Kıymetli seyirciler, saygıdeğer Doktor İsmail Kapan Bey ile merhum Adnan Menderes dönemini ele almaya başladık. Bundan önceki bir konuşmamızda hatırlayacağınız üzere e, Türkiye'nin Cumhuriyet'ten sonraki durumunu bir özetledik. E, kırk altıdan itibaren Demokrat Parti'nin temelleri nasıl atılmıştır, kökler nereye dayanıyor, neler yapmıştır, olabildiğince özet bilgi vermeye çalıştık. Şimdi meseleye biraz daha girelim. Malum Türkiye'de bir karanlık dönem oldu. Orada din yasaklandı. Kuran-ı Kerim okuma okutma yasaklandı. Ezan-ı Muhammedi yasaklandı. Dini eğitim verecek bütün müesseseler lağvedildi. E, ama din öyle köklü bir müessese ki dünyanın yaratıldığından bu yana insanlar dinsiz olmamışlardır. Ama hakiki dini bulamayanlar güneşe tapmışlar, aya tapmışlar, yıldızlara tapmışlar, ağaçlara tapmışlar, kabaran dalgalara tapmışlar, fışkıran volkanlara tapmışlar. Beşerin fıtratında din duygusu vardır. İnsanlar malum e, beden ve ruh diye iki unsurdan müteşekkil, e, ceset ve ruh. Nasıl bedenin e, gıdaya ihtiyacı varsa ruhun da gıdaya ihtiyacı vardır. Ruhun gıdası da dindir, imandır, efendim e, ibadetlerdir. E, bu milleti dinsiz yapmak için ciddi gayretler gösterilmiştir. Bunlar ileride tarih kitaplarında daha ciddi bir şekilde yazılacak. İşte merhum Menderes'in e, ortaya çıkışı, Demokrat Partisi'ni arkadaşlarıyla birlikte kurması bir kırılma meydana getirmiştir. Eskiye dönüş, dine dönüş, örf ve adete dönüş başlamıştır adeta. Camilere önem verilmiştir. Başta ezan-ı Muhammed'i aslına çevirmiştir. Kuran-ı Kerim okuma okutma serbest hale gelmiştir. Kuran-ı Kerim kursları açılmıştır. İmam Hatip okulları açılmıştır. Yüksek İslam Enstitüleri açılmıştır vesaire. E, camilere rahmetli Adnan Menderes önem vermiştir. Hatta Cebeci'deki caminin yapımında sabah namazlarında gelip nezarette bulunduğu e, görenler tarafından anlatılır.
Evet.
Şimdi bu manada neler söyleyebiliriz İsmail Hocam?
Şimdi rahmetli Menderes e, halkın gözünde ezan şehidi olarak e, yer etmiştir. Yani kabrinde dua eden bazı insanlar Ya Rabbi bu ezan şehidine rahmet ve merhamet eyle, derecesini âli eyle diye dua eder. Neden? Çünkü ezanı hakiki şekline çevirmiştir. Bu çok önemli bir şeydir. Merhum e, Mahir Kaynak'tan birkaç defa dinlemiştim. Konferanslarında söylemişti. O diyordu ki e, Lozan Anlaşması'nın yazılı olan ve yazılı olmayan maddeleri var. Yazılı maddelerini herkes biliyor ama yazılı olmayan maddeleri var. Orada efendim e, bir tamam Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulsun ama bu devlet asla ve katta İslamiyet'e sahip çıkmasın. İki, bu devlet asla ve katta Osmanlı mirasına sahip çıkmasın. Ama dedi ki rahmetli Menderes gelir gelmez ezanı hakiki şekline çevirerek İslamiyet'e sahip çıktı. Ve Mısır, Suriye ile birlikte yeni bir federasyon kurmaya çalışarak, yani onun altyapı çalışmalarına başlayarak Osmanlı coğrafyasıyla ilgilenmeye başladı. Bunlar tabii kırmızı çizgilerde.
Hatta efendim sözünüzü unutmazsanız, yani bizzat kendisinden duydum. Ali Efendimizin, Hasan Efendimizin, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin, Seyyid Tahir Hakkari Hazretleri'nin torunlarından Seyit Mazhar amca vardı. O Irak'ta iken Irak Cumhurbaşkanı'yla senle benle görüşürmüş. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Irak Cumhurbaşkanı Türkiye'ye gelip Türkiye ile bir federasyon kurabilir miyiz meselesini müzakere edecekmiş.
Evet. Evet.
Gece efendim bir ihtilal yapılmış, ertesi gün Türkiye'ye gelecek, öldürülmüş ve arabanın arkasına takılarak sokaklarda sürüklenmiş.
Evet. Evet.
Yani merhum Adnan, evet, merhum Menderes'in, evet, merhum Adnan Menderes'in asılmasında ezan meselesi var.
Kral Kral ikinci. Faysal. Yani o dönem. Ve Başbakan Nuri Said Paşa.
Irak'la, Suriye'yle, Mısır'la irtibat kurma meselesi var.
Evet. Evet. Var.
Yine asılmasından üç gün sonra da veya ihtilalden üç gün sonra da bir Rusya seyahati olacaktı değil mi efendim?
Tabii.
Siz daha iyi bilirsiniz onu.
Rusya seyahatine çok kısa zaman kala ihtilal oldu. Bu kitapların çok yazdığı bir şeydir ve merhum Menderes Osmanlı Hanedanı'na karşı çok büyük ihtiram besleyen, çok büyük saygı, hürmet besleyen bir kişidir.
Evet efendim. Evet.
Malumunuz Osmanlı Hanedanı'nın kadın mensuplarına efendim Türkiye'ye giriş izni çıkması için E, çok büyük mücadele vermiştir. Celal Bayar'ın bütün muhalefetine rağmen kendi istifasıyla birlikte götürerek imzalatmıştır ve bu sayede e, hanedanın e, hanım mensupları Türkiye'ye giriş hakkını tekrar elde edebilmişlerdir.
Gerçi tabii kocalarından ayrı olarak buraya nasıl gelecekler o da var. Değil mi efendim?
Buna rağmen hani kendi memleketine gitmek, çünkü yalnız yalnız yaşayan var, yalnız yaşayan var, orada mağdur kalan, kimsesiz kalanlar var.
Fakat öyle bir şeyin serbestliğin çıkarılması
Zaten Osmanlı Hanedanı'nın dışarıda çektiği çile yani ciltlerle kitap yazılmıştır ve yazılmalıdır. Bunu öyle bir programda filan anlatmak mümkün değil. Yani kimi açlıktan ölmüş, kimi ya daha ötesi var mı? Yani Vahidettin Han'ın cenazesi borçlarından dolayı biliyorsunuz rehin alınmış.
ya on sekiz yirmi gün.
Ancak kızı kendi, evet, kızı kendi mücevherlerini, takılarını, bütün servetini satarak o borcu ödeyerek o şekilde cenazesini alabilmiş.
Hadi dirisini sokmadınız diyelim. Ya ölüsünü nasıl sokmazsınız bu ülkeye, değil mi efendim? Türkiye'de e, altı Osmanlı Sultanı Bursa'da, yirmi dokuzu İstanbul'da, bir tanesi de Suriye'de Şam-ı Şerif'te, değil mi efendim?
İnşallah. Evet. Evet.
Sultan Vahidettin Han e, Şam-ı Şerif'te efendim.
Vahidettin. Yani e, rahmetli Menderes'e baktığımız zaman büyük bir vatanperver, e, bir gönül adamı, kibar bir insan, nazik bir insan, merhametli bir insan, memleketini, milletini çok seven bir insan, inançlı bir insan.
Oğluna bir mektubu var. Benim şahsi hatalarım, günahlarım olmuş olabilir. Ama asla ve kat'a ben bu vatana ihanet etmedim diyor, değil mi efendim?
Şimdi bu asaletine rağmen e, maalesef yani e, ihtilalden sonra işte bir yıl ve birkaç ay süren bir zaman içerisinde gördüğü muamele ve daha sonra dar ağacına gitmesi hakikaten bu memleket adına büyük bir talihsizliktir. Yani Türkiye'nin e, çok partili siyasi hayatında e, belli kişiler var. Yani e, hizmet vermiş ve vermek isteyen. Bunların başında rahmetli Menderes geliyor. Devamında
Sonra hemşehriniz Turgut Özal.
Özal geliyor. Evet, büyük bir değişimi yaşatan Trump. O arada ondan öncesinde de kısmen hakkını teslim etmek lazım. Yani Adalet Partisi zamanında, yani tabii Demirel'in öncülüğünde yine memleketin kalkınmasında önemli hizmetler gerçekleşmiştir. Fakat ikinci dönemi bile tamamlayamamıştır. Yani bin dokuz yüz altmış beş seçimleri altmış beşten altmış dokuza kadar bir dört yıl e, tek parti iktidarı iyi hamleler yapıyor. altmış dokuzdan sonra Türkiye'de bunalımlar <laughs> başlıyor. Rahmetli Özal seksen üç doksan üç arası tam on yıl o da hem başbakan ve cumhurbaşkanı olarak bu memlekete hakikaten çok büyük hizmetler getirdi ve çağ atlattı demek e, doğrudur.
Çağ atlattı derler, değil mi efendim?
E, zihniyet değişikliği yaşattı. O rahmetli transformasyon diyordu. E, değişim şeyi yerine. E, yani Menderes'in e, on yılda yaptıklarını e, ciltlerle kitaplara sığdırmak mümkün değil. Allah gani gani rahmet eylesin. Amin. Ama bu memleket e, onun kıymetini yaşarken bilse de maalesef darbe sırasında o günkü sosyal, ekonomik, siyasi e, şartlardan dolayı organize bir biçimde halk bir araya gelerek e, o darbeye karşı bir direnç gösteremedi. İdamını engelleyemedi.
Kepekleri kapatsalardı bile ürkerlerdi yani komitacılar. Değil mi efendim?
Evet, maalesef yani o, o günün şartlarında halka bir e, önderlik edecek, onu organize edecek, dinamik bir şekilde sokaklara, meydanlara çekip dolduracak ve bir reaksiyon gösterecek, bir karşı duruş gösterecek e, ortam olmadı. Ama e, ondan e, elli altı sene sonra on beş Temmuz iki bin on altıda bunu çok net bir biçimde ortaya koydu. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da elbette e, öncülüğünde, onun çağrısıyla, hatta onun çağrısı gelmeden de evvel insanlar kendiliğinden meydanlara doluşarak e, bir darbeye karşı e, çok asil bir duruş gösterdiler.
Bir nevi, bir nevi rövanş aldılar.
Keşke, elbette,
Adnan Menderes'in idamına mani olamadık. Turgut Özal'ın zehirlenmesine mani olamadık.
olamaz.
Ama bu Cumhurbaşkanı yedirtmeyiz diye bağıranlar oldu değil mi efendim?
Ha, evet, evet, tabii tabii. Onu dediler ve hala diyorlar ve çok doğru bir şey. Yani Türkiye'nin kıymetleri, e, bu insanlar o kadar kolay yetişmiyor.
Yetişmiyor.
Her zaman da gelmiyor.
Liderlik fıtri bir şey efendim. Böyle kolay, kolay da kazanılmıyor.
Elbette, elbette. Şimdi e, Sultan Abdülhamit Han tahttan indirildikten sonra sekiz dokuz sene içerisinde koskoca bir imparatorluk tuzla buz oldu. Yani maalesef.
Maalesef.
E, şimdi işte Menderes e, hayatta kalsaydı, devam etseydi acaba bugün nasıl bir Türkiye olacaktı? Rahmetli Özal aynı şekilde.
Belki dünyada ilk beşe girerdik efendim.
Yani Türkiye bu potansiyeli taşıyan bir ülke zaten. Bugün de hedef nedir? Sayın Cumhurbaşkanı hep söylüyor. E, dünyanın en büyük on ekonomisi arasına gireceğiz diyor. İşte iki bin yirmi üç hedefleri var, iki bin elli üç hedefleri var, iki bin yetmiş bir e, vizyonu var.
Efendim malum halleriniz, siz tarihe de meraklısınız. Zaten yazılarınızda da e, tarihi karakter var.
Bu Türkler e, başlangıçtan son döneme kadar e, yüz otuz bir devlet kurmuşlar. Eski Kültür Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Yavuz Bülent Bakiler Bey tek tek onların listesinde çıkarmış. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine-i Münevvere'de İslam devletinin temelini atmasından sonra da yüz yirmi bir devlet kurulmuş efendim. Tarihe baktığımızda Osmanlılar üç asra damga vurmuşlar. Orta Çağ, Yeni Çağ, Yakın Çağ. Üç kıtada at koşturmuşlar. Asya, Afrika, Avrupa. bin beş yüz doksan beş yılında e, Yılmaz Öztuna'nın yazdığına göre yirmi iki milyon üç yüz kırk dört bin yedi yüz kilometre kare toprağa sahip olmuş.
Evet.
Ve yine Yılmaz Öztuna ile siz beraber çalıştınız.
Evet.
Gazetede başyazarlık yaptı.
Allah rahmet eylesin.
Siz onun amirliğini yaptınız. Değil mi?
Programlar yaptık beraber televizyonda uzun zaman.
Beraber televizyon programlarınız var. Şimdi diyor ki son altı asırda dünyanın tek süper devleti olan devletler azdır. Mesela Fransa on yedi on sekiz sene, Almanya iki buçuk sene, efendim İngiltere yüz elli yedi sene, Amerika bin dokuz yüz kırk ikiden bu yana, ama Osmanlı Devleti yani üç yüz yirmi üç sene dünyanın tek lideriydi. Diyor ki diğerlerinin e, hepsinin toplamından daha fazla ve
Tek bir hanedanlık tarafından yönetilen devlet üstü.
evet bir hanedandan otuz altı tane Osmanlı padişahı gelmiş. Yani bunun herhalde ikinci bir örneği dünyada yok, değil mi efendim?
Örneği yok. E tabi Osmanlı'nın hususiyeti ahlak ve adalet üzerine kurulu olması, barış ve huzur getirmesi, dünyaya gerçek manada barış getirmesi, barışı tesis etmesi, insanlara merhametle muamele etmesi.
İnsanları dinlerinde serbest bırakmış, dillerinde serbest bırakmış.
Elbette. Elbette.
Değil mi efendim? Bir gayrimüslim Osmanlı hududuna adımını attığında o takriben yirmi üç milyon kilometre kare, oh be, emin beldiye geldik.
Evet.
Artık dinimiz, canımız, ırzımız, evet, namusumuz, malımız emindir, emniyettedir dermiş, değil mi efendim?
Emniyet altında.
Seyyahlar böyle yazıyorlar efendim.
Elbette efendim. Şimdi e, yani Osmanlı'nın ve Türk milletinin e, geçmişinde e, ırkçılık yoktur, ayrımcılık yoktur, pogromlar yoktur efendim, işkence, insanları dininden dolayı ya da ırkından dolayı işkenceye çekmek, imha etmek, onları efendim zincirlere vurmak, öldürmek, böyle bir şey yoktur. Sömürme yoktur, asimilasyon yoktur. Yani bakınız Kuzey Afrika'ya topu topu seksen sene hakim oldu Fransa. Bugün Kuzey Afrika'nın büyük bir kısmı hala Fransızca konuşuyor.
Ya.
Dillerini elinden aldılar. Oysa Osmanlı oralarda iki yüz üç yüz sene hakimiyet sürdü. Ama hiçbir zaman Siz Arapça değil Türkçe konuşacaksınız demedi.
Rusya'nın hakim olduğu yerlerde herkes şimdi Rusya Rusça konuşuyor değil mi?
Evet, Türk, Türk Cumhuriyetlerinin hali meydanda.
Ya, ya.
Yani bunu e, belki günlerce konuşsak yeridir. E, yani Türk milleti e, kendi geçmişini ne kadar iyi bilirse geleceğe o derece şuurla sahip çıkabilir. Çünkü
Bilhassa o son dönemdeki Karahanlar, Gazneliler, Timuroğulları, Babiroğulları, Selçuklar, Osmanlıları iyi öğrenmek, iyi bilmek lazım.
bugün Orta Doğu mesela işte Arapların yirmi iki tane devleti var. Filistin'i de sayarsak yirmi üç tane devlet. Hiçbirisi kendi içinde rahat değil, kendi aralarında rahat değiller. Malum e, Arapların bir şeyi var. Hani ittefakna ala ella nettefiku. Yani anlaşamamak üzere anlaştık diye. <laughs>
Bir şey var ya efendim, Arapçada tabii siz İmam Hatip Mahreşi'de olduğunuz için efendim, Arab, Arabinizde var.
Hasbelkader. Sizin yanınızda <laughs> pek de
Estağfurullah diyor ki ferrik tesüt. Fırkaları ayır, hükmet, yönet. Ferrik sümmeble'a. Parçala, sonra yut. Şeylerin de bir güzel sözü var Türkmenlerin. Ayır, buyur diyorlar. <laughs> Grupları ayır, emret.
Evet. Maalesef yani tabii e, İngilizler Araplara e, şunu vaat etmişlerdi. Siz Osmanlılara karşı bize yardım edin, bizi destekleyin. Yekpare bir Arap devleti kuracağız. Hilafeti de Türklerden alıp size vereceğiz diyorlardı. Bunu derken aslında kendi aralarında da Sykes-Picot gizli anlaşmasıyla Fransa e, arasında kendisi Arap topraklarını bölüştürüp e, taksim ediyordu. E, bu o açığa çıktığında tabi Bolşevik ihtilali olunca Rusya savaştan çekildi ve bu gizli anlaşmayı ifşa etti. Yer yerinden oynadı ama iş işten geçmişti. Şimdi o günden beri Araplar kendilerini kan ve ateşten ve efendim zilletten kurtaramadılar. Bugün yirmi üç parçaya ayrılmışlar. Hepsi birbirine düşman. Hepsi birbirinin gırtlağına sarılıyor. Parası olanlar kendi parasını yiyemiyor. Yani bu Körfez devletleri işte hepsi petrol zengini. Batı bankalarında trilyonlarca dolar paraları yatıyor ama o paralarına dahi hükmedemiyorlar. Filistinliler bir
Bazılarına da el koyuyor o mütegallibe devletler.
efendim öyle. Yani Filistinliler bir ekmeğe muhtaç ama beri tarafta Suriye'de paralı asker besleyen, Yemen'de paralı askerleri savaştıran, Libya'ya paralı asker gönderen Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan vesaire.
E, akla ziyan işler yapıyorlar. Ve artık günümüzde e, Birleşik Arap Devletleri başta olmak üzere Suudi Arabistan ona eklendi. Umman zaten öteden beri dirsek temasındaydı. İsrail'e yaltaklanmak için her türlü e, tabasbusu yapıyorlar. Yani e, artık şeyi unutuldu. Filistin davası filan Araplar tarafından unutuldu. Filistin'e sahip çıkan bir Türkiye var. E, burada e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hakikaten e, her fırsatta gösterdiği kararlılık ve duruş e, dünyada da büyük takdir görüyor. Tabii Arap halkları bunu biliyor ve Arap halkları gönülden seviyor Türk milletini.
Davos, Davos'ta yaptığı dillere destan değil mi efendim?
Evet. Ee, ama yönetim katında maalesef Arap dünyasında şahsiyetli halkının gerçekten desteğine sahip yönetimler olmadığı için büyük bir zillet yaşanıyor, büyük bir sefalet yaşanıyor, büyük bir hacalet yaşanıyor.
Halk bizi seviyor efendim. Müslüman halk bizi seviyor efendim.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hele de Türkiye bu şeyleri yeniden ortaya koyunca, mesela son zamanlarda Libya'da Türkiye'nin desteğiyle işte bir savaş ağasına karşı, savaş lorduna karşı meşru hükümeti destekleyip neticeler alınmaya başlayınca farklı bir hava esmeye başladı. Bütün Kuzey Afrika şimdi Türkiye'ye karşı daha değişik bir tavır içine girmeye başladı. Eskiden mesafeli duranlar şu anda daha sıcak, daha samimi bir yaklaşım içerisine girmeye başladılar. İşte Tunus, Cezayir ve Fas hatta. Bunlar iyi gelişmeler. Şimdi rahmetli Menderes, tekrar oraya dönecek olursak, ta o zamandan Arap dünyasıyla yeniden ilişkiler kurmak için e, teşebbüse geçmişti ve maalesef bu gayreti e, onun başına bir e, musibet olarak geri döndü. Yani tabii iç ve dış güçler e, devamlı e, işbirliği içerisinde e, kendi planlarını yürütmek için e, faaliyet içindeler. Onlara karşı hazırlıklı olmak lazım, güçlü olmak lazım, dikkatli olmak lazım. Bir boşluk buldukları zaman e,
Bir de efendim rahmetli Seyyid Ahmet Arvasi Bey'in bir sözü vardı. Her ne zaman Türk devleti güçlü olmuşsa İslam alemi rahat etmiştir. Her ne zaman Türk devleti zayıflamışsa İslam alemi her cümerç içerisinde olmuştur der. Hakikaten bu bir gerçek yani.
şimdi İsrail eski Başbakanı Ehud Barak var. Süleyman Demirel'e şöyle bir soru sormuş. E, Ekselansları, bu coğrafyada biz barışı sağlamak için koca koca ordu, ordular besliyoruz ama bir türlü başarılı olamıyoruz. Fakat Osmanlı döneminde tek şeritli bir onbaşı burada asayişi sağlayabiliyormuş. Bunun sırrı nedir diyor. Demirel'in tarih, şeyi, cevabı tarihi hakikaten. Diyor ki o tek şeritli onbaşının arkasında koca bir imparatorluk vardı diyor. Yani Osmanlı'nın varlığı bizatihi yetiyordu. Yani bir şey yapmasa da o varlığı, o mehabeti yetiyordu.
Hatta bir şeyler söylenir efendim. Mesela çok uzaktaki bir devlet başka bir devlete saldıracağı zaman biz inceledik, araştırdık. Sizinle bir irtibatı falan yokmuş ama yine de ihtiyaten soruyoruz. Biz bunlara saldırırsak bir mahsur var mı? Onlar da sellatallahul kilâbe alel hanazir. Bizce mahsur yoktur. <laughs> Cenab-ı Hak kepleri hınzırlara musallat etsin. Bizce mahsur yok derlermiş.
Evet.
Yani bir devlet başka bir devlete saldıracağında bile Osmanlı'dan efendim icazet alırmış efendim.
E, Balkanlarda, Doğu Avrupa'da taç giyecek, kim taç giyecek buna kararı Osmanlı veriyordu. O topraklarda asayişi sağlamak üzere eğer yeteri kadar mevcut asker yoksa Osmanlı askerinin korkuluğu bile oraya dikilip yeterince dehşet saçıyordu. Yani
Eshab-ı kiramdan sonra dini İslam'a en büyük hizmeti yapan Osmanlı Devlet'tir sözü büyükler tarafından söylenmiş bir söz değil mi efendim?
evet. Evet. Merhum Ahmet Arvasi Hoca'nın da buna dair böyle bir izahatı var efendim.
Evet. Şimdi efendim siz bu e, demokrasi ve özgürlük adasına da gittiniz.
Evet.
E, orada güzel tesisler yapıldı.
Evet.
O mahkeme salonu müze haline getirildi.
Evet.
E, orayı da yerinde gördünüz. Şöyle birkaç kelime halinde oradan da bahsedebilir miyiz efendim?
Hay hay tabii. E, Artık Demokrasi ve Özgürlükler Adası Türkiye'nin bir kongre ve turizm merkezi. E, Hatta Sayın Cumhurbaşkanı açılış töreninde şöyle söyledi. E, Amerika'nın meşhur Camp David adası var. Bazı önemli anlaşmalar orada şey yapılır. İşte İsrail ile Filistin arasında, daha doğrusu İsrail ile Mısır arasında Camp David anlaşması yapıldı. Türkiye'de de bu özgürlük ve demokrasi adası böyle kararların da altyapısının kurulacağı, müzakerelerin yapılacağı bir yer olabilir.
Kongre merkezi, kongre merkezi gibi çeşitli milli ve beynelmilel çapta.
Burası, evet efendim, bu T O B Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından işletilecek. Zaten o bu imarı o yaptı. Dolayısıyla orası hem bir turizm beldesi hem bir kongre merkezi. İşte Adnan Menderes konferans salonu var. Adnan Menderes E, kütüphanesi var. E, pardon, Adnan Menderes e, Müzesi var. Efendim e, Hasan Polatkan Spor Salonu var. O müze haline gelen yer. Duruşma salonu idi bin dokuz yüz altmış darbesinde. Fatin Rüştü Zorlu Camii var. Çok güzel bir cami yapılmış. E, bir otel e, çevresinde de yine e, binalar var. Ada yeni baştan imar edildi. Bizans döneminden kalma bazı şeyler var. Zindanlar falan, onlar orijinal halde muhafaza edilmiş. Yani turizm açısından bir cazibesi var. İnsanlar oraya gidecek, hem tatil yapacak, hem gezecek, görecek. Hem de orada yani bir tarihi bir hadisenin cereyan ettiği yer, maalesef trajik bir hadise. Onun da hatıraları var. İşte Menderes'in kaldığı hücre var. Efendim diğer mahkumların kaldığı yerler var. Oralarda kısmen o haliyle bırakılmış, kısmen yenilenmiş seslendirmeler var. Efendim maketler var, hareketli mumyalar var. Dolayısıyla yeni bir çehre kazandırılmış adaya. Önemli bir faaliyet. Ne yapılırsa yapılsın tabii Menderes'in ve arkadaşlarının efendim acısı yüreklerden gitmez.
Geri gelmeler de mümkün değil.
Ama bin dokuz yüz doksan senesinde malumunuz merhum Turgut Özal e, üç tane şehidin naaşlarını Topkapı mezarlığına naklederek itibarı iade etmişti. E, iki bin on üçte de Yassıada'nın itibarı iade edildi ve beş yıllık bir e, çalışma sonucunda e, bugünkü hale getirildi. Artık e, o eski e, nasıl diyelim e, sevimsiz döneme bir set çekip e, elbette gönüllerde, zihinlerde o hatıralar canlı kalacak ama e, özgürlük ve demokrasi adasının yeni bir imajı, imajı olacak.
Efendim tabii merhum Adnan Menderes de rahmetli Turgut Özal da bu milletin gönlünde taht kurmuşlardır. Bu millet asil bir millet. Kendisine hizmet edenleri unutmuyor.
Evet.
Dine hizmet edenleri unutmuyor.
Evet.
E, milli ve manevi değerlerine, örf ve adetlerine hizmet edenleri, tarihine hizmet edenleri unutmuyor. İnşallah Cenab-ı Hak şehit başvekil Adnan Menderes'e ve e, diğer arkadaşlarına Fatin Rüştü Zorlu'ya, Hasan Polatkan'a gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Yunanlıların Dışişleri Bakanı Demiş ki yahu Türklerle müzakerelerde hep e, biz mağlup oluyoruz. Ne oluyor filan dediklerinde ya bizim şanssızlığımız Fatin Rüştü Zorlu gibi onların bir hariciye vekilinin bulunmasıdır evet. Demiş değil mi efendim?
Evet, Kıbrıs meselesini e, Lozan'dan sonra tekrar Türkiye'ye kazandıran, çünkü ondan önce Türkiye Cumhuriyeti'nin Kıbrıs konusunda e, dişe dokunur bir faaliyeti yok. Hatta bu Demokrat Parti iktidarının ilk yıllarında, yani e, e, Fuat Köprülü Dışişleri Bakanı iken bile e, bu konuda çok böyle dişe dokunur bir şey yok. Ama ne zaman ki Fatin Rüştü Bey e, Dışişleri Bakanı oluyor, devir değişiyor hakikaten. Ve daha sonra Londra ve Zürih anlaşmaları da imzalanarak Türkiye garantör, e, garantör bir ülke haline geldi. Ve o garantörlük yetkisini kullanarak işte bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı'nı düzenleyebildi. Amerika'nın muhalefetine rağmen, İngiltere'nin muhalefetine rağmen, Avrupa'nın muhalefetine rağmen e, bunlar merhum Fatin Rüştü Zorlu'nun Türkiye'ye kazandırdığı şeylerdir.
Efendim Erzurum'dan Artvinli <clears throat> Yusufeli bir abimiz, hocam sizin de tertip heyetinde bulunduğunuz Evliyalar Ansiklopedisini ben altı defa bitirdim dedi. Ne olur dedi bu, bu Evliyalar Ansiklopedisinden bu Fatin Rüştü Zorlu'nun köyü, o zor köyüne bir takım e, gönderseniz de oranın gençleri okusalar dedi.
Maşallah. <laughs> Evet.
Ben de kendi kütüphanemdeki nüshamı imzalayarak Fatin Rüştü Zorlu'yu da böyle metheden cümleler de yazdım.
Ne güzel.
Oraya gönderdim. Oraya e, kahvehaneye, kıraathaneye koydular. Efendim tabii deryadan damla misali bir şey evet.
Allah gani gani rahmet eylesin.
oldu ama çok teşekkür ederiz.
Sabah.
Zevkli bir sohbetti. İnşallah başka programlarda tekrar beraber olmayı arzu ediyoruz. Dillerinize sağlık, ayaklarınıza sağlık. Şeref verdiniz. Sevgili izleyiciler, bugün de bir programımızın sonuna geldik. İnşallah başka programlarda tekrar buluşmak ümidiyle hepinizi Allah-u Teala'ya emanet ediyoruz efendim.